Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir gülmecik içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı.
Sevgili Yavuz Hocam ve ben sorularıma bakıyorum hemen.
Hı hı. İyi bak.
<laughs>
GÜLMECİK içeriğini özledik. Uzun zaman oldu yapmayalı.
Evet.
Görmeye nasılsınız sevgili hanımcığım? İyi misiniz?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne olsun işte. İyi olmaya çalışıyorum.
Hocam siz büyümüşsünüz. Yani böyle utandırıyorsunuz beni. Biz sormamız lazım size tabii.
Yani tabii ama olsun artık ben sorayım.
Evet, evet. <laughs> Ee, peki.
Tamam.
Ee, soru kim?
Ben soruyorum sorunu.
Sen mi soracaksın hocam?
Evet.
Ee,
Horozumuz salonda kendi kendine kıymetli kardeşlerim derken içeri giren karısı ne demiş?
ne demiş? Kendini Sedat Peker mi sanarsın veya demiş.
Hayır.
Evet.
Sedat Peker taklidini yaptığını görmesin be ya demiş.
Evet.
Yoksa yamultur seni demiş.
Ha, uyarıyor.
Tabii.
Horoz Nuri.
Tabii.
Nuri de sizin gibi sanatçı hocam be.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Sanatçılık var. Kendi kendine başarım yapıyordu. <laughs> Ama karı anlamıyor.
Aynen.
Karısı anlamıyor. Bediye.
Karısı o işi anlamıyor evet Bediye. Horoz Nuri anlıyor.
Ha. Ha. Peki hocam. Şimdi e, horozumuz acilde e, oksijene bağlamışlar hocam.
Hı hı.
Neden acaba bağlamışlar?
Oksijen zehirlenmesi mi olmuş?
Yo. Entübe olmuş hocam. <laughs> Yani Covid on dokuzdan.
Hmm.
Covid on dokuz olmuş.
Kıyamam ben ona.
İşte oksijenlik olunca entübe deniyor herhalde. Tüpe bağlıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. İyi, yine yer bulmuş hocam. Çoğu kişi yer bulamıyordu hastanelerde o zaman.
Yani tabii o zaman sıkıntı oluyordu hastanede.
Hı hı.
Baya dolu oluyordu.
Hı. İyi hocam, sıra sizde mi?
Hmm.
Hı hı.
Evet sıra bende. Sorunu soruyorum. Hazır olsun.
Sor bakalım.
Kafasına çok darbe aldığı için hayvan hastanesinde başı sarılmış yatan horozumuzun ziyaretine gelen karısı. Horozumuzu görünce dövdüler mi lan seni deyince horozumuz ne demiş?
Valla uzun bir soru hocam.
Uzun evet.
Dövdüler mi lan seni deyince horozumuz ne demiş?
Hı hı.
Beni kimse dövemez. Ben horoz Nuri'yim demiş.
Hayır.
Ne demiş?
Ben kendi kendimi dövüyorum demiş.
Ha, Allah. <laughs> Hocam güldüm, bir puan aldın ha.
Evet, bir puan kazandın.
Değil mi?
Evet. Gene öne geçti.
Evet. Puanını alıyorsun.
Kim alıyor puanı?
Sen?
<laughs> Ben güldüm ya.
Yani. Evet.
E, gülen kaybediyor ya.
E, gülen kaybet.
Gülersen kaybedersin.
Evet, unuttum onu. Puanı ben alıyorum. Doğru, unuttum.
Puan alıyorsun, haberin yok hocam.
Evet. E, uzun zaman olunca unuttum ben e, puanı.
Ben kendi kendimi dövdüm. Dayak yemeği yediremiyor kendine. Kabul etmiyor değil mi?
Evet, etmiyor tabii.
Karısı da ona biraz tepeden bakıyor sanki. Ben ya.
Bakıyor evet.
Evet.
Kendisini gururlu, havalı, bilgili sanıyor Bedia.
Ee, bilgili mi peki?
Olabilir.
<laughs> Beyaz Türk olmasın mı?
Olabilir.
Olabilir. Ne işi var dövüş horozuyla hocam beyaz Türk olsa.
Yani
Sanıyordur o kendini. Evet.
haydi sonu sor.
Ben soruyorum ha.
Evet.
Peki. Güzel horozumuzla devam edelim. Horozumuz hastaneden taburcu olmuş.
Hı hı.
Eve gelmiş.
Hı hı.
Evde karısı bu görünce ne demiş horozumuza kapıda?
Böyle eli kolun boş gelme. Git çalış demiş.
<laughs> Yine güldüm hocam da.
Evet.
Öyle mi demişti?
Öyle demiş tabii.
Ama soru bu ya. Dur. Soruda gülmekle olmaz bu.
Hı hı.
Yok. Şimdi sen soruyu sordun. Ben de cevap vereceğim. Çalış demiş ha.
Evet, öyle demiş.
Sakın tozlu ayaklarına gir, girme içeri demiş olamaz mı hocam?
Hmm.
<laughs>
Horoz ne demiş?
Horoz da demiş şimdi senin tozunu alırsam görürsün demiş hocam.
Hmm.
Hmm. Tavuk ona ne demiş Bedia?
Bedia da ona şöyle demiş. Ben senin ligde dövüştüğün horozlara benzemem. Kafamı bozma benim demiş. Yoksa seni elimden kimse alamaz demiş.
Ee,
Mahvederim seni demiş.
e, yanılırsın diyor. Karıştırma beni diyor.
Tabii.
Evet hocam. Benim de kafam karıştı ya. Ben güldüm. Neye güldüm? <laughs> Puan var mı?
Buna puan yok.
Yok. Ya almıyorsun puan.
Anladım evet.
Evet. Soruyu kim soruyor şimdi? Ben mi soruyorum?
Bir dakika.
Sen soracaksın. Ben mi soracağım? Soru benim.
Ben soruyorum sorunu. Hazır ol.
Soru benim diye hocam. Ben sordum.
Hı hı.
Evet. Sen ne dedin? He he doğru doğru. Neyse. Sen sor hadi hocam. Sen de değil mi?
Evet.
Evet.
Sorun geliyor. Hazır ol.
Çok yorucu bir yarışma bu hocam. İnsanın kafası ısınıyor.
Yani benim biraz kafam karışıyor yani.
<laughs> Biraz ben öyleyim. Evet.
Yani uzun uzun aynada kendine bakan horozumuzu gören karısı ne demiş?
Çekil kenara da makyajımı tazeleyeyim demiş.
Hayır.
Ee,
Doya doya bak. Pek yakında yamulturlar yüzünü demiş.
hep aksi davranıyoruz bu hocam, değil mi?
Evet.
Biraz şey, aksi bir bayan, tavuk.
Evet.
Demek öyle demiş.
Öyle demiş. Aynen.
Bilemedim, gülmedim de.
Evet. Puanını yok.
Puan yok.
Puan alamadın.
Puan yok. Evet.
Hı hı.
Şimdi ben, ben mi soruyorum hocam? Evet, soruyorum.
Sor bakalım.
Temel kendisini sokan eşek arısına ne demiş?
Ula ne diyorsun? Eşek herif demiş.
<laughs> Öyle mi demiş?
Hı hı.
Yok canım. Ne diyorsun la eşek herif mi demiş? Ha, ula akılsız hayvan. Sen eşek arısısın.
Hı hı.
Ne ediyorsun demiş. Yani yanlış yere geldin, sokuyorsun beni.
Evet. Eşek arısıyla konuşuyor Temel.
Ee, eşek arısı. Sen eşeğe git diyorsun.
Evet, eşek it sok diyor.
Evet.
Evet. Eşek arısı insan sokamaz mı?
Sokamaz hocam. Sokabilir mi? Ha, ama eşek arısı o.
Yani
Ee. <laughs> Temel, e, temel eşek arılarının dilinden anlayan adam.
anladım. Adı üstünde. Eşek arısı. Hı hı.
Eşeklerle konuşan arılarını. Evet. Hmm. Evet hocam.
Hı hı.
Buyurun.
Ben soruyorum.
Ee, sorsan.
Metin Şentürk'e işler nasıl deyince ne demiş?
Hmm. Ne demiş? Tıkırında mı demiş hocam?
Hayır.
Hayır, ne?
Ben bu işin sonunu iyi görmüyorum demiş.
Evet. O e, öyle öyle cevaplar veriyor. Görmüyor ya gözleri gerçekten.
Görmüyor, evet. Metin Şentürk üç yaşındayken ev kazası sonucunda gözlerini kaybetmiştir.
Ha. Ben bu işin sonunu iyi görmüyorum demiş, değil mi?
Evet.
Evet, biraz yarım güldüm ama yarım puan istiyor mu?
Yo, istemiyorum.
İyi hocam.
Tam güleceksin.
Yarım oldu bu iş.
Yarım oldu, evet.
Evet hocam. Şimdi iki sorumuz. Son zamanlarda kilo alan horozumuz acaba neden kilo almış?
Çok semizotu yediği için kilo almış.
<laughs>
Yani bol bol semizotu yediği için.
Nereden bildin hocam? Görüyor mu yoksa gidip horoz nerede besleniyor?
Nereden bileyim? Yo, görmüyorum.
Ha,
Tahmin ettim diyelim.
evet. Ot yiyor ya tavuklar, horozlar. Bir de bil, bilerek aldım bir de puan hocam.
Yiyor, evet. Evet.
Bir tane gülmekten aldım. İki, iki puan aldım.
İki puan kazandım, evet.
Gene kazandım.
Hı hı.
Olmaz böyle hocam. Ben oynamayacağım seninle artık.
Mızıkçılık yapma.
Hmm. <laughs> Mecbur muyum oynamaya?
Yani mecbursun tabii.
Ee, sen yeniyorsun beni hocam.
Ee, böyle oyunun kuralı böyledir.
Doğru.
Yani
Bir gün ben de yenerim inşallah seni.
yenersin.
Önemli değil. Sana yenilmek bana koymaz hocam ya zaten.
Koymaz. Niye koysun?
Değil mi? Hocama yenilmişim, ne olacak?
Yani ne olacak yani?
Ee, peki hocam, sorular bitti galiba.
Bitti sorular. Sorular güzeldi bayağı.
Hmm.
Eğlenceliydi.
<laughs>
Özellikle e, dövüş horozumuz.
Evet evet. Horoz Nuri.
Horoz Nuri ve eşi Bedia.
Bedia. Tavuk Bedia.
Evet, tavuk Bedia. Bedia.
Bedia. Ee, iyi hocam.
Tamam.
Evet. Ee, istersen kapat programı. Şeyi, içeriği sonra.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Evet. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.